Selamlar arkadaşlarım. Kargolarım geldi. Onları göstermek istiyorum. Epeyce de birikti. Hadi açalım o zaman bakalım. Öncelikle şu kutulardan başlayalım. Gayet de güzel paketlemişler. Sımsıkı. Bu kozmetik alışverişim arkadaşlarım. Şöyle iki tane Maybelline'in krem farı. Renkleri çok tatlı. Bir tanesi böyle. Bir tanesi de böyle. Yine Maybelline'in krem farı. Renklerine bayıldım. Yine bunu da bir açalım bakalım. Bu kutudan da yine diğer üçüncü farım çıktı arkadaşlarım. Yine bunun da rengi çok tatlı. Bilmiyorum tam belli oluyor mu? Diğeri de bu şekilde. Biraz pembemsi, gül kurusu gibi. Diğerleri kahve tonlu. Evet, bu paketten de arkadaşlarım şöyle çay kaşığı almıştım. Arkadaşlarım böyle altılı iki pakette çay kaşığı aldım. Ama bayıldım. Çok şeker, çok tatlı. Sapları biraz uzun. Şekli de çok hoşuma gitti. İki tane aldım. Yine altılı yine iki takım böyle kahvaltılık çatalı aldım.
Yani günlük bunları kullanmak istedim. Çok hoşuma gitti. Yine modern, çok sade ve şık. Evet, bunlar 18-10 çelik. Paslanmaz çelik. Çok hoş.